Merhaba sevgili dostlar, kardeşler. Ordu Ünye'den, muhteşem şehrimizden, masmavi gökyüzü, masmavi denizler, yemyeşil doğa olan Ünye'mizden sevgiler, selamlar, saygılar. Hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili kardeşlerim? Umuyorum çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir ve Allah yolunda mücadele ediyorsunuzdur inşallah sevgili kardeşlerim. Her şey gönlünüzce olsun inşallah bu mübarek cuma günü hürmetine. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi kabul eylesin inşallah. İşlerinizi, güçlerinizi rast getirsin inşallah. Ağız tadınızı bozmasın inşallah. Huzur, sağlık, afiyet versin inşallah Yüce Rabbim. Bu mübarek cuma günü en onulmaz, olmayacak ama beklediğiniz, istediğiniz, arzuladığınız ne dileğiniz, ne duanız, ne hissiniz varsa Rabbim sizlere, bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim yollarınızı açsın inşallah. Güzel bir gün, hava güzel, her şey güzel. Allah bizleri yolundan ayırmasın inşallah. İnşallah ahiretimiz de böyle güzel olur. Bu dünyamız gibi. Allah'ım, güzel Allah'ım yollarını biz aciz kullar terk etmez inşallah. Muhteşem denizimizi görüyorsunuz şu anda. Nefis Ünye'mizi görüyorsunuz karşınızda. Ben ee, Ünye Devlet Hastanesi'nde sağlık memuruyum. Biraz işlerim vardı. Onları da hallettikten sonra şimdi evime dönüyorum. Muhteşem denizimiz, muhteşem Ünye'miz. Karşınızda sevgili dostlar.
Evet. Yeşil doğamız yemyeşil değil belki kışın etkisiyle ama artık biliyorsunuz bugün Şubat ayının kaçındayız? Bugün dokuzu. Artık yavaş yavaş bahar gelecek inşallah. Ve sizler bizler baharın yeşilliğiyle, güzelliğiyle, doğayla muhteşem videolar çekeceğiz inşallah sevgili kardeşlerim. Dileğim şu, Allah nasip ederse işimden gücümden daha fazla boş vakit ayırabilirsem, örneğin sizin, sizlerden birinin talep ederseniz, isterseniz köyünüze, mahallenize gelerek mesela ne sevi yapıyorsunuz? Kuymak diyelim. Mesela ne yapıyorsunuz? Şiş kebap diyelim. Mesela yemek dışında başka işler de olabilir. Mesela ne yapıyor Ali amca? Semer yapıyor. Katır semeri diyelim ya da eşek semeri diyelim. Bunu yapıyor. Biz gideceğiz, röportajımızı yapacağız. Nasıl yapıyor, nasıl yapıldığını göreceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Ondan sonra Allah nasip ederse e, bizler yapmaya çalışacağız. Biraz olsun. E, yapabiliyor muyuz ona bakacağız. Böyle programlar e, yapmayı istiyoruz. Sizler de arzu ederseniz, sizler de e, bu programları e, yapmamızı isterseniz desteğiniz, izlemeniz, yorumlar yapmanız bizler için, benim için çok değerli. Umuyorum yanımda olursunuz. Çünkü sizler varsanız bizler varız sevgili kardeşlerim. Sizler var olduğunuz için sizlere zerre e, tebessüm ettirebildiysek, mutlu edebildiysek paylaşımlarımızla, yayınlarımızla, sohbetlerimizle gönlünüze girebildiysek bu bizim için önemli olan, benim için önemli olan. İnşallah dünyamız gibi ahiretimiz de güzel olur. Ahiretimiz de e, sevdiklerimizle, sizlerle birlikte olur inşallah. E, cennet olur inşallah. Nereden olursan olursa olun. Nereden geliyorsanız gelin. Yeter ki gelin kardeşlerim. Biz İslam indinde Allah'ın yolunda mücadele edeceğiz. Derdimiz bu.
Dünyada güzel yaşayacağız. Sevdiklerimizi kırmayacağız, incitmeyeceğiz. Küs olduklarımızla barışacağız. Helallik alacağız. Çünkü hak çok önemli. Helalleşmek çok önemli. Ee, güzel yayınlar yapacağız inşallah sevgili kardeşlerim. Sizlerin de önerileri, fikirleri varsa hangi şehirdeyseniz onu paylaşarak paylaşırsanız da mutlu olurum. Ee, şehrinizde böyle programlar yapabileceğimiz, böyle yayınlar yapabileceğimiz e, özel e, bir e, yemeğiniz, özel bir işiniz, böyle ilginç bir işiniz merak uyandıracak varsa lütfen e, paylaşırsanız yoruma ya da e, ayrıca e, paylaştıklarıma yorum yaparak paylaşırsanız mutlu olurum sevgili kardeşlerim. E, çünkü bu yayınlarımız gerçekten muhteşem olacak İnşallah. Daha büyük kitlelere ulaşmak sizlerin elinde. Birlikte, beraber, el ele, gönül gönüle. Belki birinizin muhteşem sesi sesiyle e, güzel şarkılar, türküler söyleyeceksiniz, paylaşacağız. Belki bir tanesinin, bir, bir tanenizin muhteşem sesiyle güzel ilahiler, güzel e, ezanlar dinleyeceğiz inşallah. Belki bir tanenizin e, güzel oyunculuk e, yeteneklerinizle e, bu e, camiaya gireceksiniz. Tiyatro camiasına, film camiasına gireceksiniz inşallah. Bunlar hep birlikte, beraber, el ele, gönül gönüle, omuz omuza olacak inşallah. Daha çoğalacağız. Daha çok e, abone olacağız. Daha çok beğeneceğiz, paylaşacağız, yorum yapacağız. Bu şekilde büyüyeceğiz inşallah. Her şey birlikte, beraber, el ele, gönül gönüle sevgili dostlar. Kalpler bir olduğu sürece her şey başarılır. Her şey başarılır. Allah'ın izniyle ol dediğimi Allah olur çünkü hep birlikte başaracağız inşallah. Biraz sonra biraz mola verip sizlerin güzel yorumlarınızı okuyacağım inşallah ve cevap vereceğim İnşallah. Kim yazmışsa ismini de tabii ki isim ya da rumuz neyse onları da paylaşacağım inşallah. Sevgili kardeşlerim.
Hedefler büyük, umutlar büyük. Her şey bir arada olur. Beraber olur sevgili kardeşlerim. Önemli olan niyet. Niyetimiz âli sevgili dostlar. Niyetimiz insanlara, izleyenlere, seyredenlere hoş vakit geçirtebilmek. Amacımız bu sevgili dostlar. Burası Ünye sevgili dostlar. Ünye. Ordu Ünye. Ordu Ünye'den İstanbul'a, Ankara'ya, Şanlıurfa'ya, Kahramanmaraş'a, Hatay'a, Gaziantep'e, Antalya'ya, Antakya'ya. Şehrinizi söyleyin. Ben de dile getireyim sevgili kardeşlerim. Şanlıurfa'ya, Kastamonu'ya, Azerbaycan'a, Tekirdağ'a, Türkmenistan'a, Tacikistan'a. Evet, biraz yorumlarınızı okuyacağım. Polat kardeşim, abi arabanın modeline Doblo arabam kardeşim. Kısa videolarım da var, görebilirsin. Biraz boyası gitmiş ama idare et artık. Abi Elif der misin? Derim tabii kardeşim. Sevgiler, saygılar, selamlar. Abi seni seviyoruz demiş Selim Bey. Allah razı olsun, biz de seni seviyoruz kardeşim. Eyvallah. Menderes Bilici abi demiş. Eyvallah kardeşim. Elif der misin? Menderes Bilici. Elif derim tabii. Neden demeyeyim? Sevgiler, selamlar, saygılar. Sahip kırk dört selam demiş. Aleykümselam sevgili kardeşim. Ee, selam demiş. Aleykümselam. Şimdi araç giderken ben sizlere yorum yapamadığım için hakkınızı helal edin. Çünkü trafikte araç kullanırken ee, kesinlikle yorum yapmamak lazım, bakmamak lazım oraya. Bakarsak sıkıntı olur, trafik kazası olur. Bu şekilde yapmamak lazım. O, çok hassasım bu konuda. Nasıl ki emniyet kemeri, kendime çevireyim biraz. Nasıl ki emniyet kemeri gördüğünüz gibi bu emniyet kemerini takıyorsam, nasıl ki bunu takıyorsam aynı şekilde ee, dikkat etmek lazım bunlara. Çok önemli sevgili dostlar. Ee, çok dikkat etmek lazım. Abi yolculuk nereye? Hastaneden eve kardeşim. Azeriyim demiş. Eyvallah kardeşim. Cansın. Azeri değil Türksün.
Türkmen de olsan, Azeri de olsan fark etmiyor. Türksün, eyvallah. İyi ki varsın kardeşim. Türklük demek ee, hani Türkiye sınırları içerisinde yaşayan e, Türk dışında Ermeni olsun, Gürcü olsun, Laz olsun, Çerkez olsun, Kürt olsun fark etmiyor sevgili kardeşlerim. Bu ülke sınırları içerisinde yaşıyorsan, kendini Türk hissediyorsan hepiniz, hepimiz Türküz. Etnik köken ne olursa olsun. Lütfen ayrım yapmayalım, ayrılmayalım, ayrışmayalım. Hepimiz Türküz. Bu ülke sınırları içerisinde yaşıyoruz. Hepimiz Türküz. Ayrışmaya gerek yok. Bu ülkeye hizmet ediyoruz. Bu ülke için mücadele ediyoruz. Allah yolunda mücadele ediyoruz. E niye kavga ediyoruz? Neyin kavgası? Kürtlük, Türklük kavgası mı olur? Çerkezlik kavgası mı olur? Lazlık kavgası mı olur? Kim kazanacak? Kimse kazanmaz. Gerek yok. Hepimiz Türküz. Evet. Sahip kırk dört burası ne? Ünye kardeşim. Her şeye Kerem bilmiyorum demiş. Eyvallah kardeşim. Biri yanlış yorum yapmış herhalde, inceleme için bekletiliyor demiş. Eyvallah kardeşim. Ayda Gül Gülkan sorun değil demiş. Eyvallah kardeşim. Vesim Cano kırk yedi abi adımı oku. Okumaz mıyım? Vesim Cano kırk yedi. Allah seni korusun. Allah razı olsun kardeşim. Çok sağ ol. Seyfer ne çirkin san demiş. Teşekkür ediyorum. Allah'ın yarattığı kul çirkin değildir kardeşim. Allah buradan yukarısını elle kendisi özenerek yaratmış. O yüzden kula çirkin denmez. Ee, güzel yorumun için yine de teşekkür ediyorum. Cansın. Evet sevgili kardeşlerim. Herkes herkesi beğenmek zorunda değil. Beğenmeyebilirsiniz. Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Cansın. Yani herkes e, ya bu göreceli. İnsan herkesi beğenmek zorunda değil. Dış güzelliği beğenmek zorunda değil. Önemli olan kalp güzelliği. Dış güzellik. İnsanların kendine bakım yapması lazım. Bakması lazım. Boya sürsün falan demiyorum. Ama insanların kendisine bakması lazım. Özen göstermesi lazım. Neden? Kuluz sonuçta. Kuluz. İnsanız, çalışıyoruz, ediyoruz. Saçımız başımız dağılıyor. Olabilir. Ama biraz dikkat etmemiz gerekiyor sevgili kardeşim.
Mağarada yaşamıyoruz sonuçta. Toplum içindeyiz, insanların içindeyiz. Her yere gidiyoruz, her tarafta koşuyoruz. İnsanlarla iletişim kuruyoruz. Yaptığımız işlerin işlerde karşılar var. Bizi beğenmesi gerekmiyor. Tamam. Ama biz özen göstermemiz lazım. Sevdiklerimiz için özen göstermemiz lazım. Ben varım, buyum demek için özen göstermemiz lazım sevgili kardeşlerim. Teşekkürler kardeşim. Cansın. Eyvallah. Titan kameraman. Abi orası benim, benim yaşadığım şehir. Evet, eyvallah kardeşim. Eyvallah Kerem kardeşim. Ben de sizi çok seviyorum. Cansınız. Eyvallah. Çok güzel hava. Gerçekten muhteşem hava. Sevgili kardeşlerim, bir eve gideyim. İnşallah canlı yayınlarım devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık eylesin inşallah. Şehadet etmeyi bugün eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu demeyi unutmayın. E, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyi unutmayın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed demeyi unutmayın kardeşlerim. Bugün de tövbe edelim. Ben din adamı değilim ama Allah yolunda olalım. İman ile ölelim. Bir dakika sonrasına garantimiz yok sevgili dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Bu duayı etmeye çalışalım. Canlı yayınlarım kaydoluyor, kaydoluyor. E, lütfen e, izleyip e, bakın. E, unutursanız tekrar e, oradan bakabilirsiniz. E, tövbe edelim. Allah affetsin hepimizi. İnşallah bu dünyada da karşı karşıyayız. Ahirette de inşallah bir arada oluruz sevgili kardeşlerim. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Cansınız. Allah razı olsun. Ben de hepinizi çok seviyorum. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.